Kaybox kutunun sunduğu tüketici bilinci reklamlardan sonra devam ediyor.
Evet, gördüğünüz gibi Dilara babasına sigarayı bıraktıramamış anlaşılan. Şimdi onu taciz etmeye başladı. Her hafta ona 3-4 kez çok çirkin bir şey yapıyorsun diyecek. Umarım bu sefer babası bırakır. Bu çocuklarımızın sloganlarıyla ilgili, söylemleriyle ilgili bazı değişiklikleri de yapacağız. Önümüzdeki haftalarda sevgili tüketiciler bunu da bilin. <coughs> Affedersiniz. Sloganlarda değişiklik olacak ve bir takım değişiklikler yapacağız. Şimdi <coughs> evet. Selma Hanım'ın Tokat'tan arayan tüketicimizin bahsetmiş olduğu hususta eğer bunu yaşamış ve bir 100 lira dolandırılmışsanız ki mutlaka vardır bu şekilde dolandırılan tüketiciler. Onları uyaralım, bilgilendirelim ve bu 100 liranın bedelini, karşılığını Kanal D'den almak üzere hakem heyetine sunup oradan almak üzere hakem heyetinden talep edelim. Çünkü sizin bilgilerinizi oraya veren, oradan alınan, alınmış da şifresi kırılmış vesaire yok. Buna sebep olan. Çünkü bu aynı şey Yargıtay kararlarında var. Bankalar şifreleri kırıldığında ya da ATM'den bir takım hilelerle kart kopyalarak vesaire para çekildiğinde bankayı sorumlu tutuyor. Sen diyor bu engelleri, bu tedbirleri almak zorundasın. Tüketicinin orada bir şey yok, hatası yok. Bunu ödeyeceksiniz diye Yargıtay bankayı sorumlu tuttu. Burada da benim bilgilerime nereden ulaştı? Bu birçok konu için geçerli. Yani bankalardan bu bilgiler veriliyor, işte kanallardan bu bilgiler veriliyor, başka iletişim firmalarından bu bilgiler veriliyor. Tüketici bu bilgileri karşı taraftan duyunca rahatlıyor. Yani kendi bilgilerini bildiğine göre karşı taraf çalıştığı bir firma diğer bilgileri veriyor ve ondan sonra dolandırılıyor. Şimdi Selma Hanım'ın yaşamış olduğu bu hususu yaşayanlar varsa lütfen hemen gidin o belgeyle beraber kargoyu ödediğiniz para var ya o 100 lira dolandırıldınız. Gidin Kanal D'den isteyin, talep edin. Orada ayıplı bir hizmet var. Sizin bilgilerinizi karşı tarafa verdiği için sizin adresinizi, telefonunuzu veriyor ve size ulaşıyor. Hatta diyor ki o programdan arıyorum. Bakın dolandırıcılık, çok net bir dolandırıcılık. Ömer Bey'in 100 liraya telefon alıp da işte muhatap bulamaması. Şimdi Ömer Bey de dolandırılmış. Savcılığa gitse diyecek ki savcılık yok ya burada bir şey yok ki sen parayı yatırmışsın, telefonunu almışsın. Ya tamam kandırdılar beni şimdi muhatap bulamıyorum. Hakem heyetine git diyecek. Bakın şimdi dolandırıcılık. <coughs> Ama en azından Ömer Bey şunu yapsın. Mutlaka hakem heyetine o firmayı, adresi vardır işte kargo adresi, kendisine gelen adres ve oraya göndermiş olduğu adres. İletişim bilgilerini vesaire versin ve hakem heyetinden bir karar çıksın en azından bunun iadesiyle ilgili. Bakın iadesini, değişimini falan istemeyin. İadesiyle ilgili. Bunlar dolandırıcı zaten. Bunlar normal ticaret falan yapmıyor ama Ömer Bey'e ve bu sıkıntı yaşayan bütün tüketicilere bir hatırlatmamız var. Lütfen uzaktan satışlardan uzak durun.
Burada Mustafa Bey'in Develi'den hani 50.000 TL'lik kredide sigortasını önce bitirmiş. 3 yıl önce bitmiş fakat 3 yıldır sigorta işletiliyormuş. Bakın kapatılan hesaplar krediyle ilgili açılmışsa zaten kredi bittiği an otomatikman kapatılır. Bakın bir hesap açılmış, kredi için açılmış ve siz bunu normal mevduat hesabı olarak kullanmıyorsunuz. Kredi borcunuz bittiği gün o hesap otomatik kapatılır. Nasıl kapatılmaz? Siz talep edersiniz, dersiniz ki ben bu hesabın devam etmesini istiyorum. Eğer böyle bir talebiniz yoksa, yazılı bir talebiniz yoksa o hesap kapatılır. O hesaba istinaden sigorta vesaire paralar alınmışsa onlar da geri alınır. Hakem heyetine sanırım vermişti zaten Mustafa Bey. O para hakem heyeti tarafından tekrar kendisine iade edilir. Menderes Bey'in elektrik voltajına değer. Bundan sonra telefona geçelim. Elektrik voltajında servisin bu raporu varsa eninde sonunda işte hani <laughs> çok beklersinizden sonra o ablama Allah uzun ömürler versin. O aslında ne kadar büyük bir yanlış yaptığını farkında değil ama bazı hakem heyetlerinde ben bunu görüyorum. Muazzam keyif alıyorlar. Beklesin diyorlar. Kimisi müracaat almak dahi istemiyor. Hatta işte bunu bir müdür beyle görüşün, buna bizim yapacak bir şeyimiz yok falan diyenler bile var. Bakın hakem heyetlerine gittiğinizde şunu bilin. Sizin dilekçeniz içeriğinde ne yazarsa yazsın, saçma sapan şeyler de olsa hakem heyetinin bunu almama gibi bir lüksü yok. Alacak. Alacak, karar verecek. Sizin talebinizi bu olmaz. Gidin, Yargıtay kararı var. Avukata gidin. Avukat işte avukat masrafı çıkabilir, aman hadi sizi korkutmaları vesaire. Asla bakın. Hakem heyetinde size masraf falan çıkmaz. Siz kaybetseniz dahi o masraflar devlet tarafından ödeniyor. Siz kazanırsanız eğer karşı taraftan ödeniyor. Ya bunu o kadar saçma sapan uygulayıp bunu bildiği halde devleti zarara uğratan hakem heyetleri de var. Tebligat gönderiyor. Bir tarafa savunma istiyorum. Diyelim ki bankadan ya da bir şirketten savunma istiyor hakem heyeti. Savunma gelmiyor. Bakın ama tebligat gönderiyor, bir masraf ediyor. Savunma gelmiyor, yine de tüketicinin aleyhine karar veriyor. Ya savunma gelmemiş, seni adam yerine koymamış o şirket ya o firma. Demiş ki kaymakamlık git işine, ben sana cevap mı gönderirim demiş. Ama sen ona tebligat göndermişsin. Bu tebligat aynı zamanda tüketiciye de gönderiyorsun. Şimdi sen masraf ediyorsun. Buna rağmen tebligata cevap gelmemesine rağmen savunma gelmiyor. Tüketicinin aleyhine karar veriyorsun. O tebligat masrafını devlete ödettiriyorsun. Ya dedim ya, işi hakkıyla yapmak, helal para kazanmak ve çocuklarına helal yedirmek ayrı bir meziyet. O inşallah ülkedeki herkes o meziyete sahip olur. Tüketici bilinci bu bilinci artırırsa eğer tüketici kamu tarafındaki fark etmez. Herkes bir tüketici. O bilince kavuştuğumuz zaman ülkemize zarar da ettirmemiş oluruz. Evet, görüntülü sorumuzu alalım. Evet, Derviş Bey'i dinleyelim.
İyi akşamlar öncelikle.
İyi akşamlar.
Ben yeni bir Ev aldım. Ama aldığım evin yani binanın kapıcısı çıkmış 2012 yılında.
Hayırlı olsun.
Ben 2014 yılında aldım evi. Kapıcı binaya dava açtı ve kazanmış. Bu borcu benden talep ediyorlar. Ben kapıcıyı görmedim, tanımadım, bilmiyorum. Ama bina yönetimi bana diyor ki bu ücreti sen ödeyeceksin diyorlar.
Tamam. Evet, o bina heyeti hiçbir şey bilmiyor, yönetim. Onlar yönetimi de meslek edinmiştir. Hatta bir konuşsan kendileriyle bina yönetimi konusunda branşlaşmış, doktorasını yapmış, master yapmış insanlardır bunlar. Fakat biz almamış olduğumuz hizmetin bedelinden sorumlu değiliz. Derviş Bey şu konuda rahat olsun, tavrında koysun. Bana bunu resmi yazıyla bildirin desin. Benden talep edin bunu ve o yazıya cevap versin. Desin ki ben hizmetini almadığım görevlinin borçlarından sorumlu değilim. Ama ben bu evi ne zaman aldım? Şu tarihte. O tarihten sonraki asansör, çatı, yalıtım, bina görevlisi, elektrik, su hepsinden ben sorumluyum. Ama aldığım tarihten itibaren sorumluyum. Ha onlar giden tarafı bulamadığı için uğraşmayalım. İşte Derviş Bey'i de yüzünü yumuşak bulurlarsa korkutur da alır mıyız acaba diye böyle bir yönteme başvurmuşlar. Hani adam kaymakam vali olamamış ama bina yöneticisi olmuş. Oradan bir şeyler <laughs> yapmaya çalışıyor. Evet. Hı. Evet, bir yazı gelmiş. Yeşiltaş ailesi, hitabetiniz ve vurguladığınız noktalar çok hoşumuza gitti. Kimsenin cesaret edip de söyleyemediği konuları açık açık konuşuyorsunuz. Sizi gerçekten gönülden tebrik ediyoruz. Rabbim yolunuzu bahtınızı açık etsin. Başarınızı devam dileriz. Programı şu an Baba ve Oğul Ankara Altındağ ilçesinde izliyoruz. Biz tüketicilerin sesi olduğumuz için tekrar tekrar teşekkür ederiz. Yeşiltaş ailesi. Çok teşekkür ediyorum güzel dilekleriniz için. Umarım öyleyizdir, faydamız oluyordur ama bu takdir ediliyorsa, bu kadar da ilgi görüyorsa bir karşılıklı bu zaten. Aynı sıkıntıları görüyoruz, yaşıyoruz. Hep beraber Yeşiltaş ailesi gibi düşünenlerle beraber bu ülkeyi bilinçli, yaşanılır bir ülke haline getireceğiz. Çocuklarımız da bize teşekkür edecekler ki büyüklerimiz, babalarımız, annelerimiz bize güzel bir ülke bıraktı, anlayışlı bir ülke bıraktı, sorunların az olduğu bir ülke bıraktı. Bizim amacımız bu, daha yaşanır bir ülke olabilmek. Bu konuda da işte kaşlarımızı çatmayacağız, yüzlerimizi asmayacağız. Yaşanılır bir ülke olmak noktasında ne gerekiyorsa hak edene kaşımızı çatacağız, sesimizi yükselteceğiz, hakkımızı arayacağız. Evet arkadaşlar. Bekir Bey, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Mahmut abi.
İyi akşamlar. <laughs> Nasılsın?
İyiyim Mahmut abi, sen nasılsın?
Hamdolsun, hamdolsun. Buyur.
Estağfurullah abi, güzel çay içiyorum bakayım da.
Bunu pazartesi öğrenebiliriz hatırlatırsan.
Pazartesi.
Hı hı.
Ne? Olur. Oraya bir geleyim ben de.
Gelin, mesaj gönderin, orayı hatırlatın. Yani gelemezseniz telefon edin derneğe, onu öğrenelim.
Olur Mahmut abi.
Başka ne var?
Valla başka da işte bu krediyi bitirmişler biri de.
Neyi bitirmiş?
Avukat herhalde 500-600 lira bir fazla para almış.
Nereden almış?
İcradan.
Sen
Öğrendiğim kadarıyla. Ona talep gelmedi yani icra kağıdı gelmedi ya.
yani sen hı hı.
Ona ne yapabilirim acaba?
İstersen pazartesi her ikisini birden bakıp konuşalım, olur mu?
Tamam Mahmut abi.
Tamam. Hayırlı akşamlar.
Sağ ol Mahmut abi.
Yengeme de selamlar.
Aleykümselam Mahmut abi.
Yücel Bey demişti ki beni aradılar ama tedirginim, parayı ödemedim. Fakat bir şey olur mu? Yücel Bey, asla bir şey olmaz. Bakın siz dik durduğunuz zaman, hatta dedim ya bakın onların genel şeyleri, teknikleri şu, sesli imza diyorlar. Hani sesli imza, kayıtlar elimizde, işte hukuk servisine vereceğiz falan. Ve ben bunu bakın yine uzun zamandır söylüyorum. Sesli imza attınız, bize borçlusunuz diyenlere sesli bir dayak atın. Yani diyorum ya ağzınıza tabii yine edebin dışına çıkmadan ne geliyorsa söyleyin. Ve telefonu kapatın. Bir daha da aramayacaklardır zaten sizi. Hani siz eğer sesiniz titrerse, ya olur mu ben bir bakayım tamam ama niye avukat ben hatırlamıyorum falan dediğiniz anda iş bitiyor. Karşı taraftakiler çok profesyoneller. Bir de bayanlar ya. Yani bunun bayan erkeği yok zaten. Ahlaksızlık oldu mu ha erkek ha bayan. Yani bir şey cinsiyete ait değil bu ahlaksızlık ama bunu yapıp insanları mağdur edip o insanların ekmek parasını, çocuklarının parasını alıp yiyebiliyorlar. Yani çünkü onlarda öyle bir korku, öbür taraf gibi bir kaygı yok. Dolayısıyla ya nasıl yapar, hangi vicdan bunu? Vallahi yapıyor işte. Yani yok demek ki o vicdanı kaybetmişler. Allah korkusu da yok. Öyle olunca bunu yapacaklar ama biz ne kadar çok uyanık olursak, bilinçli olursak, etrafımızı ne kadar çok uyarırsak, bakın onlar başka bir kapıya yönelecekler, başka bir yönteme geçecekler ama sizden ne kadar az alırlarsa biz o kadar memnun oluruz. Çünkü çok fazla para kazanıyorlar. Bunların geçen iki tane şebeke çökertildi. 6000 kişiyi dolandırmışlar. 6000 kişiden bir sürü para almışlar. Ki bu kadar parayı fabrikalarda kazanmak mümkün değil. Çünkü 300 lira, 1300 lira, 800 lira. Bir de ödediniz miydi? Kesilmiyor zaten. Arka arkaya alıyorlar. Sağlık paketi, bize borcumuz var, sözleşme imzalamıştık falan. Hatırlamıyorsanız, söze bir kağıda imza atmamışsanız asla kabul etmeyin. Sert konuşun ve kapatın. Bir daha da sizi taciz etmesinler. Hayri Bey iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Buyurun.
İyi akşamlar.
Hı hı.
Ben ilk defa sizi seyrediyorum. Takıldım kaldım. Çok hoşuma gitti.
Eyvallah.
Bu gelen telefondan haddi hesabı yok. Ben onları zaten hep bertaraf ediyorum da.
Estağfurullah.
Ben devletin kisvesi altında onun elbisesini giyip vatandaşa güzel davranmayan devlet memurları hakkında bir başımdan bir olay geçti. Onu anlatmak istiyorum müsaade ederseniz.
Buyurun. Buyurun. Hı hı.
Ben İstanbul'da ikamet ediyorum. Gece mezraya gittiğim için 1-2 gibi trafikte oluyorum. Bir gün uygulamaya denk geldim. Bir trafik ekibi durdurdu beni. Camı açar açmaz yeni bir polis, daha 20 yaşlarında, ehliyete versene dedi bana. Ben dedim benden bu şekilde konuşamazsın.
Ondan sonra ben seninle uğraşamam git başımdan dedi. Ben de arabadan indim. Komiseri çağırdım yanıma. Siz dedim bu arkadaşları böyle mi yetiştiriyorsunuz? Bana dedim 10 defa da duymasam 10 defa da bana ehliyeti verir misin lütfen diyecek dedim. Bununla yükümlüsünüz dedim. Ben vergi mükellefiyim. Sizin üstünüzdeki üniformanın sahibi benim. Ben vergi mükellefiyim. Bana dedim polis suçlarıyla ilgili bir bürodan bir amir çağırın dedim. Öyle deyince oradaki ne kadar polis varsa hepsi peşi peşine benden özür dilemeye başladı. İşte biz bunu gereken uyarırız. Çağırın ekip dedim. Niye çağırmıyorsunuz ya? Ondan sonra bana uygulama bile yapmadan, evraklarıma bakmadan beni yolladılar oradan. Ben dedim bir daha böyle denk gelirse
Evet.
gider hakkımı gereken yerde ararım. Böyle davranmayın insanlara dedim ya. Yazık, biz ülkenin sahibi biziz. Senin de sahibin benim ya. Sen benim hakkımı korumak için oradasın. Bana eziyet etmek için, bana hakaret etmek için orada değilsin ki. Yani bunu söyleyeyim, bizi Türk halkını memurlarımız bilinçsiz olduğumuzu biliyorlar. Öyle hissediyorlar ama herkes öyle değil. Şimdi akıllar da var. Bunları bilsinler.
Evet. Çok teşekkür ederim Hayri Bey. Sağ olun. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Rica ederim.
Evet. Şimdi Hayri Bey'in konuşmasında bir cümle önemli. Ben vergi mükellefiyim. Şimdi bakın, Batı'da vergi mükellefi olmak çok önemlidir. Vergisini ödemek çok önemlidir. Vergi kaçırmak çok büyük bir suçtur. Ama bakın seçmenlere burada hani bizim yöneticilerimiz, siyasilerimiz, sevgili vatandaşlarım, sevgili halkım falan der ya. Batı'da taxpayers yani vergi mükellefleri diye hitap ediyorlar. Çünkü onlar da o önemli, o ülkeyi ayakta tutan, kurumlarıyla beraber ayakta tutan şey vatandaşın verdiği vergilerdir. Vergisini tam veren insana saygı göstermek lazım. Hakikaten hele hele kamu görevlileri, hani o Melikgazi Kaymakamlığı'ndaki ablamızın çok beklersiniz. Valla sen çok beklersin. Sana öyle bir Türkiye olmayacak. Senin karşında öyle çok beklersin diyeceğin insanlar olmayacak. Bir gün o insan sana telefon edecek ki terbiyeli konuş. Ne demek çok beklersin? Sen görevini yapacaksın. Sana bir süre verilmiş 6 ay. Onu yapacaksın. En geç 6 ay içerisinde bana teslim. Çok beklersin. Çok bekleyeceksen bile bana çok beklersin diyemezsin. Bunu onlara anlatacağız. Hep beraber Hayri Bey'le beraber anlatacağız. Ve binlerce bilinçli tüketiciyle beraber anlatacağız. Saygı duyacak karşıdakine. Yani orada bakın ben genelde polis teşkilatındakilerin aslında çoğunlukla o kibarlığa sahip olduklarını biliyorum ama bazen böyle kazmaları da çıkıyor. Onları da hemen o tepkilerle, tavırlarla düzelteceğiz, merak etmeyin.